Faturalar yüksek dediğiniz doğru. Ama şu var, kışın günü yüksek geliyor, yazın düşük geliyor. Çünkü yazın çalışmıyor zaten doğalgazları. Onu işte dediğiniz gibi yani bunu dedi, yani herkes birlik olup da bunu şey etsene, özel şirkete verilmese daha iyi olur. Ama yapacak bir şey yok, elimizden bir şey gelmiyor yani. Yani en azından yetkililerin bu işe el atmasını isterim yani. Vallahi her sene artıyor. Bunu siz de biliyorsunuz zaten. Devlet zamı koydukça üstüne ekleniyor zaten. Fazla fazla geliyor. Ya bir şey yapamıyorsun. İtiraz hakkın yok. Bir şeyin yok. Ne gelirse ödüyorsun mecburen.
Ben bir vatandaş olarak öncelikle şunu söylüyorum. Önemli bazı işte sudur, doğalgazdır, elektriktir. Bunlar devletin elinde kalmasını istiyorum. Yani özelleşmesini kesinlikle istemiyorum. Çünkü özelleştikçe biz halk olarak fakirleşiyoruz. Günden güne eriyoruz. Yani zaten alım güçlerimiz, ödeme güçlerimiz gerçekten de zor. Yani bu konuda devletimden özellikle rica ediyorum. Özelleştirmesin, belli kurumlar özelleşmesin. Özellikle halkın tükettiği şeyler, yani bu su gibi, elektrik gibi, internet gibi, işte doğalgaz gibi bu tür şeylerin özelleşmesini kesinlikle istemiyorum. Bizler vatandaş olarak zaten gelir olarak düşük gelirde çalışan insanlarız. Kazandığımız paraları zaten ancak ailelerimizi geçindirebiliyoruz. Çocuklarımızı, ailelerimizi. Bu tür faturalar da yüksek olduğu zaman ödemekte zorluk çekiyoruz. Yaşantımız gerçekten de gün geçtikçe daha zorlaşıyor.
Elektrikle doğalgaza bakarsak biraz fiyat yüksek vatandaş olarak. Yani bizim bütçemize göre. Tamam şimdi hani diyorlar ki hani kullandığın zaman geliyor ama fiyat, faturalar yüksek. Faturalar yüksek. Ha, buna dayanarak şöyle diyebilirim. Yani gelen okuma memurunu bile mi bizden alıyorlar. Şeyini bizden çıkartıyorlar. Bedelini. Bedelini bizden çıkartıyorlar. Ha, fatura yatırmaya gittiğimiz zaman ya zaten faturanın üzerine yansıyandan hariç bilmem ne şey bedeli veriyoruz. Farklı bir bedel çıkıyor. Ya zaten ben faturamı gelen borç var. Onu ödüyorum. Ha, onun üstüne üstelik de daha benden bilmem işte fatura yatırma dahil 2 lira, 3 lira. Çünkü bazı yere gidiyorsun fatura, postaneler kapalı.
O yüzden mecburen başka yerde yatırdığımız zaman fatura bedeli alınıyor. Bizim özelleştirdiğimiz zaman bazı konuları biz acı özelleştirdiğimiz zaman kendi çıkarımıza da düşünüyoruz. Yani özelleştirdiğimiz zaman kendi çıkarımıza düşünüyoruz. Yani ülke için, vatandaş için bir şey yapan yok. Ha, zengin olan zaten zengin oldu gitti. Fakir olan da fakir. Yani artık netice nasıl onu yani bilemiyorum.
Şimdi zaten kullandığımız elektrik faturası, doğalgaz faturası, su faturaları zaten kullanımın dışında vergi yükü daha ağır. Anlatabiliyor muyum? Mesela atıyorum 50 milyonluk bir vergi kullanım tüketim bedelimiz varsa bunun yok ÇTV, ÖTV, GÖTV, C, yani hepsi vergilerden geçiyor. Üstüne üstelik bir bakım ücreti de ekleniyor. Vatandaş zaten illallah etmiş tabiri caizse. Hani herkes kamuda çalışan olsun, işçisi olsun, esnafı olsun. Şu anda herkes şikayetçi zaten. Bir de pandemi dönemi çıktı. Pandemi döneminden dolayı iş gücü de azaldı. İnsanların ödeyecek gücü de kalmadı. Bence en azından hani bakım ücretinden ziyade, alınmamasından ziyade vergilerde bir düzenlemeye gidilmesini talep ediyoruz. Yani düşünüyoruz yani bir vatandaş olarak.
Vallahi şu anda geçen sene göre çok geliyor. Yani geçen sene elektrik mesela 110-120 lira geliyordu. Şu anda 220-230 lira. Yani ortalama %70'lik bir zam var. Geçen seneye göre. Şu anda ödüyoruz da yani hep cepten yani Nisan ayından belli pandemiden dolayı işimiz durmuş yani.
Yüksek geliyor. Fakat bununla beraberinde gelen faturalar muğlaktır. Yani açık net bir şekilde belirtilmiyor. Yani neyin nereye gittiğini biz bilmiyoruz. Bundan mahrumuz. Bunun daha da net belirlemesini istiyoruz devlet tarafından, yetkililer tarafından. Fakat doğalgaz faturaları şu durumda bu pandemiden dolayı insanların işi kaybettiğinden bayağı bir yüksek geliyor. Yani altına çıkamıyoruz. Sıkıntıdır yani. Devletten beklentimiz bu doğalgaz faturalarla nereye ne gittiğini onu bir açıklık etmelerini istiyoruz. Yani bunu istiyoruz. Bunu belirtmelerini istiyoruz. Doğru ama denetimden bir eksiklik var görüyoruz. Denetimi iyi yapılması lazım devlet tarafından. Ha, ondan özelleştirmesinde bir mahsur yok ama denetlemesi lazım yani. Denetlemediğinden dolayı şirketler kendiliğinden, kendi politikalarından yürüyorlar yani. Orada sıkıntı var diye düşünüyorum. Zamları da kendileri belirliyor. Ama denetim olmadı mı, serbestlik oldu mu yükü de vatandaşa yani bize yükleniyor. Mesela bu.